Donanım Arşivi'nden herkese merhabalar, ben Abdullah Acıgül. Bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun amacı şu arkadaşlar, bildiğiniz gibi tam bir haftadır on güne yakındır bir video yüklemiyoruz. Peki neden yüklemiyoruz? Bunu hemen açıklamak istiyorum. Elimde gördüğünüz gibi iki tane ürün bulunmakta. Bir tanesi şarj kontrolcüsü, bir tanesi de beş yüz wattlık invertör. Yani on iki voltu iki yüz yirmi volta çeviren beş yüz wattlık invertörle şöyle gördüğünüz gibi ürünler bulunmakta. Peki bunların amacı ne? Neden video gelmiyor? Biz neyle uğraşıyoruz derseniz arkadaşlar, çekim yaptığım alan ve kendi ekipmanlarımı kullandığım alan arkadaşlar, ben güneş sistemini elektrik üretebileceğim bir sistem kuracağım. E tabi güneş paneli ve bu ekipmanların sayesinde. Bu zaten şarj kontrolcüsü gelen akımı kontrol edecek. İnvertörde e, on iki voltluk akü voltunu iki yüz yirmi volta çevirecek. Ve şimdi zaten ben bugün akü almaya gideceğim. Video gelmemiz, gelmemizin amacı bu. Ben, şu. Ben bir haftadır, on gündür tamamıyla bunlarla uğraşıyorum ve açıkçası biraz da matematik gerektiren, hesaplama gerektiren bir olay. Elinizde kullandığınız ekipmanların kaç watt harcadığı, sistemin kaç wattı verimli şekilde kullanabiliyor, ekipmanlar bunları nasıl karşılıyor derken bunları biraz hesaplama yaptıktan sonra böyle bir sistem kurdum arkadaşlar. Çatımda zaten panel hazır ve ben bütün bu süreci, nasıl güneş paneli elektrik üretilir sürecini, Türkiye'de zaten böyle bir video yok, geniş kapsamlı böyle bir video yok. Bu videoda ben sizlere hazırlayacağım, sunacağım. Onun için videolar gelmiyor. Ee, yakın bir zamanda tam videomuz gelecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.